Merhaba, ben Volkan Kalo. Uzun zamandır çekmeyi düşündüğüm videoyu şu an çekiyorum. Bir roman ya da öykü yazdığınızda fiziksel olarak o romanı elinize aldığınızı hiç düşündünüz mü? Ben çok düşündüm. Bu yüzden yazmanın ardında kitap kapağı nasıl yapılır, Word'de nasıl e, kitap ayarlamaları yapılır, bunun hakkında bilgilerle şu zamana kadar donattım kendimi ve bu bildiğim bilgileri size aktarmayı düşündüm. Öncelikle bunu yayın evine gönderdiğinizde nasıl bir süreç işliyor, nasıl bir e, yol izleniyor, bunun hakkında bilgiler vereceğim ama bu daha sonra, daha öte tarafta bir konu. Şu an ben yazdıklarımızı nasıl düzelteceğiz, matbaaya nasıl göndereceğiz, ayarlamalarımız, sayfa numaraları, sayfa düzeni nasıl olacak, bunun hakkında bilgiler vereceğim. Ve elimde gördüğünüz bu tarz bir kitap nasıl oluşturulur, bunun hakkında bilgiler vereceğim. Bu da Haruki Murakami'nin Mesleğim Yazarlık kitabı. Ee, bu kitabı okumanızı isterim. Yazarlık hakkında e, merak ettiğiniz şeyleri e, burada bulabilirsiniz. Kendi hayat hikayesini anlatıyor burada Murakami. Bu arada kitaplarını okumadıysanız okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Burada Mesleğim Yazarlık kitabını kısaca şöyle, Murakami'nin kitabını burada anlatmayacağım tabii ki ama şöyle bir dipnot vereyim. Murakami yazarlığa beyzbol müsabakası sırasında ben de yazar olmak istiyorum, ben de yazacağım bundan sonra diye karar vererek başlıyor yazarlığa. Ondan sonra da başlıyor serüveni. Şimdi biz de bu kitap nasıl elimize geçer? Üzerinde kendi ismimizin yazdığı kitap nasıl oluşturulur? Hangi ayarları yapıp nasıl bir yol izlenilecek? Bunun matbaaya gidişi, orada basılan sayfaları, oradaki kesimden tutkallamasına kadar her şey nasıl ilerleniyor? Bunları teker teker size anlatacağım. Şimdi ayarları yapmaya geçelim. Şimdi yazdıklarımızı kitap formatına getirerek matbaaya götüreceğimiz ayarları yapacağım. Şimdi ben daha önceden hazırlamıştım bu dosyamı, öykü dosyamı. Şimdi bunları A beş formatına getireceğiz. Bakın bunlar, fark ettiyseniz bu dikey bunlar. Öncelikle şunları yapmamız lazım. Bakın burada hecelemeler yok. Yani heceleme derken satır sonunda çizgiler, tireler yok. Bunu ayarlamamız lazım gerçek bir kitap olması için. Kontrol A yapıyorum ve sayfa düzeni diyorum. Burada hecelemeye geliyorum. Otomatik olarak ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki hecelemeler, satır sonundaki tireler otomatik olarak karşımıza geliyor. Şimdi Tekrardan kontrol A yapıyorum. Hepsini seçiyorum. Bakın burada satır aralığımız biraz dar. Şimdi burada tekrardan sayfaları açacağız. Şimdi buradan giriş kısmına geliyorum ve satır aralığım birden değil bir virgül on beşe getiriyorum. Bakın burada biraz daha açıldı, daha okunulabilir hale gelir. Bazı öykü yarışmalarında sizden şunu ister. Satır aralığı bir buçuk olsun. Yani daha kolay okunabilsin diye. Ama bunu bazı yayın evleri bazı kitaplara göre yapıyor ama bunun standardı bir nokta on beştir. Bunu da belirtmiş olayım size. Şimdi bunlar tamamsa şimdi sayfa düzenine geliyoruz ve kenar boşluklarını A beş formatına getireceğiz. Yani kitap formatına getireceğiz. Şimdi öncelikle kağıdımızı kağıt bölümüne geliyorum. Kağıt bölümü A dörde geliyor. Şimdi A dörtten kağıt, kağıt boyutunu ayarladıktan sonra düzene geliyorum. Şimdi satır aralığımızı ayarladıktan sonra formatı A beş düzenine getireceğiz. Bunun için sayfa düzeni, kenar boşlukları ve özel kenar boşluklarına geliyoruz. Buradan yataya tıklıyoruz ve burada sayfalar bölümünde birden fazla sayfa seçeneğinden katlı kitabı seçiyoruz. Şurada ön izlemede sağlı sollu bize A beş formatında, A beş kağıdında sayfa çıkıyor. Şimdi buradan kenar boşluklarını ayarlayacağız. Ön izlemeye de dikkat edin. Ön izlemede de ayarları görebilirsiniz. Bunların ayarları şöyledir. Üst iki, alt iki, iç iki virgül üç, dış ise ikidir. Şimdi bunları verdikten sonra düzene geliyoruz. Düzende üst bilgi sıfır, alt bilgi bir olarak ayarlıyoruz. Şimdi bunları yaptıktan sonra bakıyorum başka yapılacak bir şey var mı? Herhangi bir şey yok. Tamama tıklayarak çıkabiliriz buradan. Şimdi görüyorsunuz burada A beş formatında bir kitap sayfasında karşılıyor bizi. Şimdi kaymalar var. Bu kaymaları düzelteceğiz ilk önce. Kitabın kapağını açtıktan sonra karşımıza çıkacak olan yazı Vicdan Öyküleri, alta ise yazarın adı Volkan Kalo çıkacak. Hemen e, sayfayı çevirdikten sonra vicdan acıların en büyüğüdür. Yani bu yazı görünecek. Bunu ayarladı, ayarlamamız lazım. Kayma olmuş. Şimdi şöyle Volkan Kalo'yu ayarlıyorum.
Şimdi bundan sonra boş bir sayfa gelecek. Boş sayfadan sonra yirmi beşinci saat başlayacak. Giriş bölümüne geliyorum. Şurada bir simge var. Bu simgeye tıklıyorum. Bu simge gözünüzü korkutmasın. Çok karışık görünebilir. Bu sadece bizi yönlendirecek çizgiler, işaretler. Bu hata yapmayı en aza indirecek işaretler bunlar. Şimdi bakın görüyorsanız her sayfa sonunda başında üç tane burada işaret çıkıyor. Yani demek oluyor ki orantılı bir şekilde ilerlemişiz. Ama bakıyoruz bir öykü bittikten sonra diğer öykü başlıyor. Hemen altına oluyor ama biz bunu istemiyoruz. Disosyatif bir sonraki sayfaya yansısın istiyoruz. Disosyatifi yan sayfaya getiriyorum. Bakın burada üç tane çıkıyor. Yani olması gereken bu. Aşağı iniyorum. Bakıyorum başka var mı? Bakın hediye, hediye edilen varlık. Mesela bu da en üste çıkması gerekiyor. Bunu da ayarlıyorum. Şimdi ayarlarımızı yaptığımıza göre ben burada sayfa numaralarını verdim ama size tekrar göstermek için buradan ekle bölümüne geleceğim. Ekle bölümünden sayfa numarası bölümüne geleceğim. Buradan sayfa sonuna geleceğim. Ve buradan iki numaralı seçeneği seçeceğim. Burada bize yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye giden yerleri gösteriyor. Şimdi burada bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Sıkıntı yok. Bakın ben burada numaralarım şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç, dört diye başlıyor. Bakın buradan numaralar yok. Çünkü burada fazla bir yazı yok. dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor böyle. Ta ki ne zamana kadar? Bakalım. iki yüz otuz üç sayfaya kadar bize gösteriyor bunu. Son olarak yabancı bir isim var. Bakın şu. Buraya dipnot eklemek istiyorsunuz. Önce şuradan başvurulara geliyorsunuz ve Dipnot ekle bölümü var. Buna basıyorsunuz. Bakın buraya bir numara çıkıyor, görüyorsunuz. Buraya bunun açıklamasını alta yazıyorsunuz. Görüyorsunuz burada zaten otomatik olarak Calibri'ye geliyor fontu ve boyutu da ona düşüyor otomatikmen. Benim yazı, benim öykülerimde öyle açıklamaya gerek yok. Ben burayı boş bıraktım size sadece göstermek için. Tekrardan geri yapıyorum ben bunu. Anlatacaklarım bu kadardı ama şöyle bir şey var. Şimdi kontrol kontrole basarak mouse'un tekerleğiyle geri yapıyorum ve çıktığında nasıl görünecek diye bakıyorum. Sanki biraz böyle e, kenarları dar olmuş, yani yazılar daralmış gibi geliyor gözüme. Buradan tekrardan sayfa düzenine geleceksiniz. Ben de hoşlanmadım çünkü. Buradan kenar boşluklarını ayarlayacağız tekrardan. iki santim üstten iki olsun. Alttan bakalım, alt. Alt da iyi sanki. Kenar boşlukları. Burayı bir virgül beş, buna da bir virgül beş yapalım. Bence uydu. Gayet güzel. Orantılı bir şekilde oldu. Evet. <clears throat> Sonra bunu tamamdır. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi bunu matbaaya bu şekilde götürmeyeceğiz. Bunu farklı kaydedeceğiz. E, matbaaya P D, P D F olarak, yani P D F formatında gö- göndermemiz lazım. Öykü bölümüne geliyorum ve burayı P D F olarak değiştiriyorum. Kaydet diyorum ve karşımıza, evet, şu an kaydetti. Burada üst iki santim, alt da iki santimdi. Sağ bir, bir sağ ve sol, yani iç ve dış tarafı bir buçuk santim yaptık. Bana çok dar gelmişti. Bunu e, biraz genişlettik ve P D F olarak karşımızda iki yüz beş sayfa olarak toplam sayfa görünüyor. Şimdi biz bunu ayarladık ve bunu matbaaya verip çıktı alacağız. Bu arada kitap kapağı yapmıştık sizlerle. Kitap kapağı nasıl yapılır videosu yukarıdaki karta bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Bakın ben şunu yapmıştım. Bu tabi e, C M Y K olarak e, görünüyor bu baskı formatında. Bunu matbaacı artık kimse, grafiker buradan ayarlayacak. Kes, kesme payını falan kağıda göre, çıktıya göre ayarlayacak ve kitabımız bu şekilde görünecek. İşimiz bu kadar. Artık son aşama matbaada neler oluyor, neler bitiyor sonraki bölümde göreceğiz. Hoşça kalın.